Herkese merhaba. Bugün matematiğin en güçlü araçlarından birini, üslü sayıları mercek altına alıyoruz. Beynimizdeki nöron sayısından bir atomun kütlesine kadar evreni anlamamızı sağlayan bu kodların sırrını birlikte çözeceğiz. Hazırsanız sayıların o gizemli dünyasına dalalım. Haydi, işe direkt matematikle değil de önce bilim dünyasından birkaç çarpıcı örnekle başlayalım. Emin olun, bu sayılar üslü gösterimin neden bu kadar önemli ve hatta vazgeçilmez olduğunu bize çok net bir şekilde gösterecek. Bakın, bu insan beynindeki nöronların yaklaşık sayısı. Yani seksen altı milyar. Düşünsenize, bu sayıyı yazmak için seksen altının yanına tam dokuz tane sıfır koymamız gerekiyor. İşte bilim insanları bu kadar uzun yazmak yerine gördüğünüz bu kısa ve pratik yöntemi kullanıyor. Bunun tam olarak ne anlama geldiğini birazdan çözeceğiz. Bir de madalyonun diğer yüzü var. Bir nötronun kütlesi gibi akıl almaz derecede küçük bir sayı. Bu sayıyı ondalık olarak yazmaya kalksak ne olurdu biliyor musunuz? Virgülden sonra yirmi üç tane sıfır, sonra da bin altı yüz yetmiş beş yazmamız gerekirdi. Kullanışlı olmaktan çok çok uzak, değil mi? Ee, tabii ki olmalı. İşte tam da bu pratik ihtiyaç bizi matematiğin en güçlü ve zarif araçlarından birine, yani üslü ifadelere getiriyor. Peki bilim insanlarının kullandığı bu sihirli kısa yol tam olarak ne anlama geliyor? Gelin şimdi üslü gösterimin ardındaki o basit ama inanılmaz güçlü mantığı birlikte keşfedelim. İşte bütün olayın özeti burada. Alttaki büyük sayıya, yani a'ya biz taban diyoruz. Bu hangi sayıyı çarpacağımızı gösteriyor. Üstteki küçük sayı n ise üs ya da kuvvet olarak biliniyor. O da bize tabanı kendisiyle kaç defa çarpacağımızı söylüyor. Mesela iki üzeri beş. Bu ne demek? Çok basit. iki sayısını al ve kendisiyle beş defa çarp. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki. Gördüğünüz gibi üslü sayılar aslında tekrarlı çarpma işlemi için geliştirilmiş harika bir kısa yol. Şimdi işleri biraz daha ilginçleştirelim. Peki ya üs her zaman pozitif bir sayı olmazsa? Hadi gelin, ilk bakışta belki biraz kafa karıştırıcı görünen ama aslında çok mantıklı olan bazı özel durumlara yakından bakalım. Çok yerinde bir soru. Yani bir sayıyı kendisiyle sıfır kere çarpmak, bu ne anlama gelebilir ki? Kulağa biraz anlamsız geliyor, değil mi? Cevap sizi belki biraz şaşırtabilir. Sonuç her zaman birdir. Tabii, taban sıfır olmamak kaydıyla. Ama neden? Bu ezberlenecek bir kural değil, aslında matematiksel bir düzenin doğal bir sonucu. Şöyle düşünelim. iki üzeri üç, sekiz, iki üzeri iki, dört, iki üzeri bir, iki. Ne oluyor fark ettiniz mi? Her adımda sonucu ikiye bölüyoruz. E bu deseni devam ettirirsek iki üzeri sıfırın da bir olması gerekmez mi? İşte bu kadar mantıklı.
Kesinlikle olabilir. Hatırlarsanız en başta gördüğümüz o nötron kütlesi örneğinde üs negatifti. Peki ama negatif bir üs ne anlama geliyor? Bir sayıyı kendisiyle eksi iki kere çarpmak da kulağa garip geliyor. İşte kuralımız bu kadar basit. Negatif bir üs gördüğünüzde aklınıza tek bir şey gelsin, takla attırmak. Sanki sayıya hadi bakalım ters dön diyoruz. Sayıyı üssüyle beraber bir kesrin paydasına, yani altına taşıyoruz ve bunu yaptığımız anda üstün işareti hop pozitife dönüyor. Olay bundan ibaret. Gelin şu adımları birlikte takip edelim. üç üzeri eksi iki. Hmm, negatif üssü gördüm. Ne yapıyordum? Hemen sayıya takla attırıyorum. Yani bir bölü üç üzeri iki yazıyorum. Bakın, üssün işareti artık pozitif oldu. E üç üzeri iki zaten dokuz demek. Sonucumuz bir bölü dokuz. Kuralı bildiğimizde işlem ne kadar da basitleşiyor. Tamamdır. Teori kısmı anlaşıldı. Şimdi kollarımızı sıvayıp bu öğrendiklerimizi pratiğe dökme zamanı. Gelin birkaç örnekle bu kuralların ne kadar işe yaradığını, ne kadar pratik olduğunu kendi gözlerimizle görelim. İşte tablomuz. Hadi ilkini beraber yapalım. Eksi iki üzeri beş. Bu ne demekti? beş tane eksi ikiyi yan yana yaz ve çarp. Bu da eksi otuz iki yapar. Şimdi videoyu duraklatın ve diğerlerini kendiniz çözmeye çalışın. Hazır olduğunuzda devam edelim. Evet, hazırsanız cevapları hızla kontrol edelim. Eksi bir üzeri altı artı bir. Eksi üç üzeri dört, dikkat, eksi seksen bir. sekiz üzeri sıfır, kuralımızı hatırlıyoruz, bir. dört üzeri eksi bir, takla attırdık, bir bölü dört. üç üzeri eksi iki, az önce yaptık, bir bölü dokuz. Ve son olarak eksi beş üzeri eksi üç, bu da eksi bir bölü yüz yirmi beş yapar. Umarım hepsi doğrudur. Şimdiye kadar gördüğümüz her şeyi şöyle bir toparlayacak olursak, aklımızda kalması gereken aslında üç temel fikir var. Pozitif üs görürsen tekrarlı çarpma yap. Sıfır üs görürsen sonuç her zaman birdir. Negatif üs görürsen de sayıya sadece takla attır. Hepsi bu. Aslında her şeyin başı bu basit ve temel tanım. Yani n tane a sayısının çarpımı a'nın n'inci kuvvetidir. İşte bu basit fikir evrendeki o devasa ya da küçücük her şeyi anlamamız için bize inanılmaz bir güç veriyor. Ve şimdi finalde size küçük bir meydan okuma bırakıyorum. Bu işlem öğrendiğimiz bütün kuralları bir araya getiriyor. İçinde negatif üsler var, sıfır üssü var, kesirler var. Kendinize güvenin ve bu matematiksel bulmacayı çözmeyi bir deneyin. Bakalım doğru sonuca ulaşabilecek misiniz? Bu anlatımda bana katıldığınız için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.